Galatasaray'dan Emil Breivik hamlesi. Sarı Kırmızılılar Molde'nin 23 yaşındaki orta sahası Emil Breivik'in peşinde. Galatasaray yaz döneminde de 23 yaşındaki futbolcu için girişimlerde bulunmuş ancak bir sonuç alınamamıştı. Geçtiğimiz günlerde tekrar temas kurulan Norveçli futbolcu Cimbom'a yeşil ışık yakınca transfer gündemi yeniden hareketlendi. 6, 8 ve 10 numara pozisyonlarında görev yapabilen ve her iki ayağını da etkili kullanabilen Breivik için kısa süre içinde pazarlık süreci başlatılacak. Güncel piyasa değeri 4 milyon euro olan Breivik oyun stiliyle Real Madrid'in ünlü orta sahası Luka Modric'e benzetiliyor. Molde ile Aralık 2025'e kadar kontratı bulunan genç yetenekle anlaşma sağlayan Sarı Kırmızılılar, Norveç ekibini de ikna ederek Breivik'le 5,5 yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Galatasaray, CSKA Moskova'nın golcüsüne talip oldu. Forvet bölgesine yaptığı Bakambu transferinden memnun olmayan Galatasaray forvet çalışmalarını sürdürüyor. Fedor Chalov'u renklerine bağlamak isteyen Aslan, CSKA Moskova'nın kapısını çaldı. Chalov'u sezon başında da gündemine alan Sarı Kırmızılılar bu transferde Fenerbahçe ile karşı karşıya gelmişti. CSKA Moskova altyapısından yetişen ve 2017'de A takım kadrosuna dahil edilen Chalov, Galatasaray'ın teklifine sıcak bakıyor. Şubat 2022'de geçirdiği yarım sezonluk kiralık döneminin ardından takımına geri dönen ve geçen sezon 41 resmi maçta 24 gol 6 asist oynayan 25 yaşındaki forvetin CSKA Moskova ile Aralık 2024'e kadar sözleşmesi bulunuyor. Güncel piyasa değeri 12 milyon euro olan Chalov, Rusya milli takım formasını da 4 kez giydi. Galatasaray'dan Yusuf Fofana bombası. Wilfried Zaha, Angelino, Hakim Ziyech ve Tete gibi dev transferlerle şampiyon kadrosunu güçlendiren Galatasaray, devre arası transfer döneminde de orta sahasını güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılılarda hedef minimum maliyetle orta sahaya yüksek kalitede bir yıldız eklemek. Bu bölge için gözüne Monaco'nun yıldızı Fofana'yı kestiren Galatasaray'da Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur taraftarları bir kez daha ayağa kaldırmanın peşinde.
Fransız basınına göre Sarı Kırmızılılar Monaco'nun yıldız oyuncusu Yusuf Fofana ile ilgileniyor. 25 milyon euroluk piyasa değeri bulunan 24 yaşındaki merkez orta saha oyuncusu için Galatasaray'la Monaco temsilcilerinin görüştüğü, Sarı Kırmızılıların daha sonra futbolcuyla da temas kuracağı iddia edildi. Fofana'nın sezon sonunda kontratının bitecek olması nedeniyle Galatasaray'ın bu transferi 10 milyon euro gibi bir bedelle bitirebileceği de gelen bilgiler arasında. Barış Alper Yılmaz İtalyanların kıskacında. Serie A temsilcisi Lazio, Galatasaray'ın milli yıldızı Barış Alper Yılmaz'ı transfer etmek istiyor. Galatasaray'la 8 milyon euro karşılığında prensip anlaşmasına varan İtalyan ekibi Barış Alper'i ikna etmeye çalışıyor. Özellikle geçtiğimiz sezon Okan Buruk yönetiminde sergilediği performansla dikkatleri çeken Barış Alper Yılmaz'ın sözleşmesi 2027 yılına kadar uzatılmıştı. Aslan genç forvet için 2021-2022 sezonunun başında 2 milyon 100 bin euro bonservis bedeli ödemişti. Güncel piyasa değeri 5,5 milyon euro olan Barış Alper Yılmaz 7 kez A milli formayla şans buldu. 3. Ligden transfer edilmesine rağmen kısa sürede müthiş bir gelişim kaydeden 23 yaşındaki futbolcu için Lazio'nun yanı sıra Ajax ve PSV'nin de devreye girdiği öğrenildi. Galatasaray'dan Leo Ortiz bombası. Ara transfer sezonu için şimdiden yıldız avına çıkan Galatasaray, Brezilyalı futbolcu Ortiz için Fenerbahçe ile karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılıların yıldız futbolcuyla ilk görüşmesini yaptığı öğrenildi. İlk 11'deki yerini Davinson Sanchez'e kaptıran ve bu nedenle devre arasında ayrılma ihtimali yüksek gözüken Nelsson'un yerine stoper almak isteyen Galatasaray'da arayışlar başladı. Brezilya basını Cimbom için flash bir isim ortaya attı: Leo Ortiz. Red Bull Bragantino forması giyen Ortiz'le Galatasaray'ın ciddi şekilde ilgilendiği, hatta kulübüyle ilk görüşmenin de gerçekleştiği belirtildi. Brezilya basını geçtiğimiz günlerde Leo Ortiz için Fenerbahçe'nin de devrede olduğunu yazmıştı. Brezilya'dan Palmeiras'ın da başarılı oyuncuyu istediği biliniyor. Kariyeri boyunca Brezilya ekiplerine forma giyen Leo Ortiz, Red Bull Bragantino'nun takım kaptanlığını da yapıyor. Brezilya milli takımında daha önce kadroya çağrılsa da forma şansı bulamayan Ortiz için kulübünün 6 milyon eurodan kapıyı açtığı öğrenildi. Galatasaray'dan Zielinski bombası. Devre arası için transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray, İtalyan ekibi Napoli'de forma giyen Piotr Zielinski'yi gündemine aldı. Galatasaray'ın ilgisine yeşil ışık yakan Polonyalı süper yıldız için sarı kırmızılı idareciler hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacak. İtalyan basınına göre Galatasaray, Napoli ile sezon sonunda kontratı bitecek olan Zielinski'yi transfer etmeyi çok istiyor.
29 yaşındaki yıldız orta sahanın güncel piyasa değeri 35 milyon euro. 2016 yılında Udinese'den Napoli'ye 16 milyon euroya transfer olan Zielinski, Polonya milli takım formasıyla da 86 maça çıkıp 10 gole imza attı. Orta sahasına seviye atlatacak bir dünya yıldızı almak isteyen Sarı Kırmızılılar tüm Avrupa piyasasının dikkatini çekecek Zielinski transferiyle sükse yapmak istiyor. Galatasaray'da Wout Weghorst sesleri. Galatasaray'da Mauro Icardi'yi yedeklemesi beklenen Bakambu ve Halil Dervişoğlu da bekleneni veremedi. Cimbom devre arasında Bakambu ile yollarını ayırıp Hoffenheim'da kiralık oynayan Wout Weghorst için girişimlere başladı. 31 yaşındaki golcünün bonservisi Burnley'de bulunuyor. Hollandalı oyuncu Galatasaray'a gelmeye hazır. Weghorst daha önce Beşiktaş'ta forma giydiği için Türk futbolunu yakından tanıyor. Okan Buruk da bu sebeple Weghorst'u Icardi'yi yedekleyecek en uygun isimlerden biri olarak görüyor. Hollandalı oyuncunun menajeri geçtiğimiz günlerde oyuncusuna Galatasaray'ın ilgisi olduğunu belirtmişti. Wout Weghorst geçtiğimiz sezonun ilk yarısında Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giydiği 18 maçta 9 gol atıp 4 de asist kaydetmişti. Galatasaray'da hedef sol bekin Sacha Boey'i Nuno Tavares. Sezon başında Arsenal'den teknik direktör Mikel Arteta'nın kararıyla ayrılarak Nottingham Forest'ta kiralık olarak imza atan Tavares, istediği forma şansını bulamadığı için Nottingham'dan da ayrılmak istiyor. Oyun stili Sacha Boey'e benzeyen Tavares'in takımdan ayrılmak istemesi üzerine Sarı Kırmızılılar oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak için harekete geçti.